Merhaba değerli Anlat Patron seyircileri. Programımızın yeni bölümü için sizlere Antalya'dan seslenmeye devam ediyoruz. Yöresel ve organik gıdalar sektöründeyiz. Yanımızda işletme sahibi Meryem Hanım var. Hem kendisini hem de işletmesini tanıyacağız. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz Meryem Hanım?
Ben Meryem Çetin. Kumluca ilçesinde, Antalya Kumluca ilçesinde doğdum, büyüdüm. Çiftçi çocuğuyum, yörük kızıyım. Bunu da üstüne basarak söyleyeyim. Ee, dört tane çocuğum var, evliyim. Bir tane oğlum, üç kızım var. Ee, Allah bağışlasın inşallah.
Antalya gibi verimli, aynı zamanda gıda konusunda da zengin bir yerde yaşamanın, bilhassa da yörük olmanızın seçmiş olduğunuz meslekte faydası vardır diye düşünüyorum. Nasıl başladınız sektöre? Ne zamandan beri düşünüyordunuz?
Ee, benim çocukluğumdan beri hep bir isteğim vardı böyle şeylerle uğraşmak. Çocukluğumdan beri uğraşıyorum zaten. Çiftçi çocuğumu da olduğunu söylemiştim. Hep bir merakım vardı. Yöresel şeyleri çok seviyorum. Çocuklarımı da elimden geldiğince doğal beslemeye çalışıyorum. Ee, hep araştırırım bu konuda. Her şeyi araştırırım. Her yörenin neyi yöresel araştırırım. Ben evlendiğimde de çocuklarımı da çocuklarımı büyütürken de her şeyi doğal olmasına çok dikkat ettim. Ev yoğurdumu kendim yaptım. Turşularımı kendim yaptım. Kefirimi kendim yaptım. Erişte gibi, makarna gibi ürünlerimi hep kendim yaptım. Çocuklarımı elimden geldiğince iyi beslemeye çalıştım ailecek. Ee, dışarıya da bunu katkıda bulunmak istedim. Onun için böyle bir iş düşündüm. Hep de hayalimdi zaten. Bugün de gerçekleştirmiş oldum bunu. Ee,
Ne mutlu hayalinizi gerçekleştirebilmişsiniz. Dilerim bütün kadın girişimciler bunu yapabilir.
elimizde ev yapımı turşularımız var. Ee, Hatay yöresel el yapımı salçalarımız var. Kendi yaptığım reçellerim var. Çeşit reçellerim var. Ee, yine organik yerlerden çalıştığım reçellerim, mezelerim var. Ee, kurularım var. Konya'dan getirdiğim kurularım var. Ee, ev hanımlarına, yani evinde çalışan bayanlara destek olma amacıyla da e, yaptırdığım eriştelerim, sebzeli eriştem, köy yumurtasıyla, kendim ayrıca yumurtam kendimden çiftliğim var. Ee, onun üzerine de zaten biraz daha düşünerek bu işe girdim. Ee, bayanlara da katkı olsun diyerekten e, işte evde yapılabilecek her şeyleri elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Onlarla çalışmaya çalışıyorum.
Organik ürünler üretim safhasındaki zor aşamalardan dolayı biraz daha masraflı olabiliyorlar. Fakat mutfak mas- masraflarınızda fabrikasyon ürünleri tercih ederek yapacağınız yüzde onluk belki yüzde yirmilik karların çok daha fazlasını ilerleyen yaşlarda hastanelere ve ilaçlara harcamak durumunda kalabilirsiniz ki pandemi sürecinde de bunu çok çok iyi öğrenmiş olduk. Eğer siz de organik bir hayata başlamak istiyorsanız, daha enerjik, daha kaliteli, daha sağlıklı bir hayat sürmek istiyorsanız kesinlikle Meryem Hanım'la ya da benzer sektörlerden farklı kişilerle iletişime geçin diyoruz efendim. Bizleri seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.